Kısa devre kısmına geldik. Kısa devre nedir? Eğer dirence boş bir tel bağlı ise akım dirençsiz kolu tercih ederek direnç üzerinden geçmeyerek bu, bu direnci kısa devre haline getirecektir. Akım şu şekilde gördüğümüz üzere dirence uğramadan geçmektedir. Şayet harflendirme yapacak olursak şu nokta K, boş kola K, yine boş kola K dedik ve K dedik arkadaşlar. Bakın bir direnç aynı harf arasında kalıyorsa bu direnç kısa devredir diyoruz. Şimdi bu olay bir simülasyonda görmüş olalım. Evet, şöyle bir devremiz olsun. Biz şimdi iki K'lık direnci kısa devre haline getireceğiz arkadaşlar. Evet, boş tel bağladık. Bakın iki K'lık dirençten artık akım geçmiyor. Akım geliyor. iki K'ya uğramadan devam ediyor arkadaşlar. iki K'lık direnç burada kısa devre oldu. birin üzerinden geçtiği halde ikinin üzerinden akım geçmemektedir. Devreyi biraz daha geniş göstereyim. Şu şekilde bir devremiz var. Yalnız burada iki K kısa devre haline geldi. dört K'dan da akım geçmekte. bir K'dan da akım geçmekte. Fakat iki K'dan akım geçmemektedir. Şimdi bir de bir K'lık direnci kısa devre haline getireyim. Evet, bir K'lık direnci kısa devre haline getirdik. Şimdi buradan akım geçmiyor. Dikkat edin arkadaşlar. iki K'dan akım geliyor. Buradan dolanarak tekrar devam ediyor. Şöyle bir devremiz var arkadaşlar. Lamba ışık vermekte. Şimdi lambanın iki ucuna bir tel bağlayacağız ve lambanın söndüğünü görelim arkadaşlar. Bakın lamba kısa devre haline gelmiş oldu. Boş tel lambayı kısa devre haline getirdi. Devremizde şu olayı görmüş olduk. Lambanın iki ucuna boş bir tel bağlanınca bütün akım lambadan değil de boş tel üzerinden geçmiş oldu. Piller doğrudan birbirine kısa devre olarak bağlayacak olursak arkadaşlar aşırı ısınmaya sebep olacaktır. Bakın aşırı ısınmadan dolayı da yanmalar ve pillerde tükenme meydana gelecektir. Bir örnek yapmış olalım kısa devre ile ilgili. Şekildeki devre parçasında iki nokta arasındaki eşdeğer direnç kaç R'dir diye sorulmuş. Evet, acaba burada kısa devre var mı yok mu kısmına gelelim. Evet, şu yirmi ohm'un kısa devre olduğunu görebildik mi acaba arkadaşlar? Boş tel yirmi ohm'u kısa devre haline getiriyor. Diyelim ki göremedik. Hemen bunun çevresine harflendirme yapıyorum ben. Buraya da A diyorum. Geliyorum A, A ve A. Bakın aynı harf arasında kalan bir direnç kısa devredir.
Geriye kaldı şu iki direncim. Bunların da paralel olduğunu görebiliyorum. Doğrudan çözüme böyle de gidebilirim. Ya da harflendirmeye devam edeyim. Şuraya B diyeyim. B. Şurada A'ydı arkadaşlar. Bakın yirmi A B arasında kaldı. otuz da A B arasında kaldı. Demek ki bu iki direnç birbirine paralelmiş diyoruz. R eş çarpım bölü toplamdan yirmi çarpı otuz bölü yirmi artı otuzdan altı yüz bölü elli buradan on iki R çıkacaktır. Evet, yine şekildeki devre parçasında iki nokta arasındaki eşdeğer direnç kaç R'dir diye sorulmuş. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar, boş kol var. Akım boş kol tercih eder. Buradan geçmez. Yine boş kol tercih ettiği için buradan da geçmez. O zaman geriye sadece şu ikisi kalıyor. Ve onlar da birbirine paraleldir. İki tane R paralel ise onları direkt ikiye bölerim. Cevap R bölü iki olacaktır. Hocam biz böyle göremedik diyorsanız ya da ikinci bir yoldan izah edelim. Hemen harflendirme yapıyorum arkadaşlar. A noktası, A noktası, A noktası. Boş dirençten, boş koldan geldim A noktası. Yine A ve A. Atlıyorum. B noktası, B noktası ve B noktası. Bakın iki aynı harf arasında kalan tek bir direnç kısa devredir. İki aynı harf arasında kalan tek bir direnç kısa devredir. A B arasında A B arasında iki tane R direncim var. Bunlar da paralel oldular. Eşdeğer direnç buradan R bölü iki çıkacaktır. Reosta kavramına gelelim arkadaşlar. Reostanın biraz kısa devreyle birazcık alakası var. Direncin boyunu kısaltmak, uzatmakla alakalı bir kavram aslında. Reostanın kolu hareket ettikçe arkadaşlar şu direncin boyu kısalıp uzayacaktır. Bunun boyunun uzunluğuna göre direnç artıp azalacaktır. Şuradan akım geldi. Bakın akım buradan geçmiyor arkadaşlar. Çünkü orada direnç var, boş kol var. Boş koldan gelip şuradan devam ediyor. Benim direncimi şu uzunluk belirliyor. Reostayı iki yönde hareket ettirirsem R artar. Yani bu tarafa giderse R'nin boyu artacaktır. Direnç artacaktır. O zaman ana koldaki akım azalacak arkadaşlar. Reosta ne işe yarıyormuş? Devredeki direnci değiştirerek akım şiddetini ayarlamak için kullanılır. Direncin boyunu artırıp azaltılması ile direncin büyüklüğü ayarlanır. Günlük hayatta şu ayar düğmelerinde karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Şu fırınların, radyonun ses düğmesi. Gerçi şimdi dijital oldu bunlar ama eski düğmeler böyle çevirmeli düğmeler, fırın düğmeleri falan. Ya da şöyle lamba düğmeleri vardır. Bunu açtıkça lambanın parlaklığı artar. Kapattıkça lambanın parlaklığı azalır. Bunlar da birer reosta örneğidir. Şöyle reostalı bir elektrik düzeneğimiz var arkadaşlar.
Demiş ki lambanın parlaklığını artırmak için ne yapmamız lazım diye bir sorgulamış olalım arkadaşlar. Akım buradan gelip lamba üzerinden geçiyor. Şuradan yoluna devam ediyor. Lambanın parlaklığını artırabilmem için akımı artırmam benim için yeterli. I eşittir V bölü R idi. V sabit zaten, pile ait bir V'miz var. O zaman R'yi azaltmam gerekiyor benim I'yi artırmam için. Lambanın da R'si var. Şuranın da R'si var. Lambanın R'sini değiştiremem zaten. Şuradaki R'yi azaltmam gerekiyor. Buranın R değerini azaltmam için de reostanın sürgüsünün bu tarafa gitmesi gerekiyor. Direncin boyu kısalsın ki direncin değeri azalmış olsun. Yani lambanın parlaklığını artırmak için reosta sağa doğru kaydırılmalıdır diyebiliriz. Bu reosta sorularını lambanın parlaklığı sorularında arkadaşlar çok daha karmaşık sorular çözmüş oluyoruz. Sınavda çıkan soru tarzları üzerine, biraz daha kompleks sorular üzerinde, yani seri paralel devrelerin içerisine karıştırılmış halini çözeceğiz. Şimdi o kısma girmeyeceğiz. Bunları en son irdeleyeceğiz. Şöyle bir örnek verilmiş. Şekildeki devrede eşdeğer direnç kaç R'dir? Burada reosta verilmiş. Sevgili arkadaşlar, akımı takip edelim. Buradan çıktı. bir R'den iki R'den geçti. Artık boş kol tercih ettiği için buradan yoluna devam etti. Yani şurasını almadık arkadaşlar. Hangilerini aldık? R ve iki R'yi aldık. Ve bunlar da seri oldu birbirine. O zaman R eş R artı iki R'den üç R olacaktır. Reostanın kolunun hareket ettirilmesi buranın değişmesine sebep olacaktı. Şekildeki devrede K L noktaları arasındaki eş değer direnç kaç ohm'dur diye sorulmuş. Burada aslında şu kısa devreyi görebilirsek soru çok kolay hale gelecek. Akım K'dan çıktı. Burada iki kola ayrıldı. Burada kollara ayrılmıyor çünkü bu yol boş kol, dirençsiz kol. Akım dirençsiz koldan geliyor. Direkt L'ye doğru gelmiş oluyor. Yani şurası kısa devre oldu. Bunu harflendirmeyle de görebiliriz arkadaşlar. Ben harflendirme işine girmeyeceğim. Ee, sorunun bu kısmı gittikten sonra soru kalıbımız şöyle kalıyor. Yani şu hale geldi. bir ile iki ohm birbirine seri arkadaşlar. Yan yana gelebiliyorlar. Yani üç ohm etti. üç ile altı ohm da arkadaşlar birbirine paralel oluyor. Çarpım bölü toplamdan altı çarpı üç on sekiz. Toplamları dokuz. on sekiz bölü dokuz iki ohm yaptı. Geriye sadece şu kısım kaldı. Yani hepsi seri oldu arkadaşlar. iki, iki, iki. Yani R eşimiz iki artı iki artı ikiden altı ohm olacaktır. Şekildeki elektrik devresinde devre parçasında K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç R'dir diye sorulmuş. Şurada bir kısa devre durumu var. Hangilerini kısa devre yapıyor? Ben harflendirmeyle gelmiş olayım. Buraya K dedik. Atlıyoruz. M diyorum. M. Boş koldan geldim. Burası da M. Şuraya geldim. Burası da M. Boş kol. Boş koldan yine geliyorum. Burası da M oldu. Artık L'ye gerek kalmadı. Aynı harf arasında kalan direnç kısa devre oldu. Aynı harf arasında kalan direnç kısa devre oldu. Aynı harf arasında kalan direnç kısa devre oldu. Geriye sadece şu on beş ve on kaldı arkadaşlar. Buradan da sonuca çok rahat ulaşırız. Onların da paralel olduğunu görüyoruz. Bu durumda R eş çarpım bölü toplamdan on beş çarpı on bölü on artı on beşten yüz elli bölü yirmi beş altı ohm altı R çıkacaktır. Şekildeki devre parçasında kaç lamba ışık vermektedir? Evet, Ö S Y M'nin de kullandığı bu tarz sorular var arkadaşlar. Burada kısa devreyle bazı lambaların yanmadığını görmemiz lazım. Acaba hangi lambalar kısa devre durumunda? Evet, şüpheleniyoruz. Sanki şu iki lambada var gibi, sanki bu da var gibi ama emin değiliz. Hemen harflendirme veriyoruz lambanın kenarlarına. Buraya K harfini vereyim. Geliyorum K harfi, K harfi, K harfi ve K harfi. Aynı harf arasında kaldığı için bu lamba kısa devre oldu. Devam edelim arkadaşlar. K'dan şuraya L diye devam etmiş olayım. Burası L, burası L, burası da L oldu. K L arası oldu. Şurada M dedik arkadaşlar. Üreteç K'dan başlamıştı. Tekrar M ile üretece gelmiş olduk. K L arası, K L arası onlar birbirine paralel oldu arkadaşlar. L M arası, L M arası bunlar da birbirine paralel oldu ve kısa devre durumu söz konusu değil. Demek ki bir lamba hariç diğerleri ışık veriyor. Yani dört lamba ışık vermekte. Yani burada arkadaşlar unutmadan lamba demek direnç demek. Yani dirençte bir farkı yoktur. Sonuçta ısınan tel ışık saçmaya devam ettiği için yani direnç, biz ona lamba diyoruz. Şekildeki devrede reosta K noktasındayken yani şuradayken devre akımı I bir, reosta sürgüsü L noktasına getirilince buradan buraya getirilmiş akım I iki oluyor. Buna göre I bir bölü I iki oranı kaçtır? X dirençlerin uzunluğudur denilmiş. Yani bu direnç üç x uzunluğunda, burası x uzunluğunda. Dirençler aynı maddeden yapılmış ya da işte aynı kalınlıktaki maddelerden yapılmış diyoruz. I eşittir V bölü R idi. Yani akım V bölü R'dir. V'miz sabit. Şu an R eşimiz kaç arkadaşlar K'dayken? Geliyorum bir x'e bir R diyelim. Burası da bir R, burası da bir R. Akımı takip edelim. Akımı takip ettiğimizde Yani şu kısmı almıyorum. Toplam üç R'lik eşdeğer direncim var arkadaşlar. Bu durumda I bir eşittir V bölü üç R oldu. Reosta sürgüsü L'ye getirilince arkadaşlar şu kısımlar da kısa devre oldu. bir R'ye bir R olmuş oldu. Bu durumda R eşimiz iki R oldu arkadaşlar. Yani I iki eşittir V bölü iki R oldu. I bir bölü I iki V bölü R'ler gittiğinde iki bölü üç olacaktır. Ezberden uzak, mantık içeren bir dersin daha sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere.